E, ek tedbirler önümüzdeki günlerde gündeme gelebilir mi artışın devam etmesi durumunda?
Evet, teşekkür ediyorum. Şu an Tokat'tayız. E, malum bizim Türkiye'nin her noktasında bir çalışmamız var, bir işimiz var. Onları denetlemek için sürekli Anadolu gezileri yapıyoruz. Memleketimizin her noktası ayrı bir güzellik. Tokat da onlardan bir tanesi. E, vatandaşlarımız mutlaka Tokat'ı tanısınlar, görsünler. Çünkü her, her noktamız ayrı bir güzellik bizim ülkemizin. E, malumlarınız bir Covid on dokuz salgın süreci yaşadık. Ondan sonra bir Haziran itibariyle yeni normalleşmeye başlıyoruz. E, tabii o da tedbirli bir şekilde normalleşmeye başlıyoruz. E, tabii bu normalleşmenin en büyük adımı ulaşım tabii. Ulaşım olmayınca gerisi olmuyor. E, o yüzden önce trenlerimizi faaliyete geçirdik. Oradaki bütün tedbirlerimizi aldık. İstasyonlarda, trenlerde. E, hiçbir şekilde yok. Yani tamamen kontrolümüz altında çok güvenli bir alan, alanlar oluşturduk. Vatandaşlarımız güvenli bir şekilde seyahat edebiliyorlar. Yine uçaklarımızda da öyle. Havalimanlarımızda biliyorsunuz bu salgın sertifikası süreci e, başlattık. Orada da salgına karşı mücadeleyle ilgili gerekli tedbirleri, uyarıları ve yönetmelikleri hazırladık. Ona göre havalimanlarımızda bu yönetmelikleri, yönetmeliklere göre kendilerini hazırladılar. Ve biz de onlara e, yönetmeliğe uydu, uyduklarını dair sertifikalarını hepsine ilettik. elli dört tane havalimanımızda bu sertifikaları tamamladık ve uçuşları açtık. Ee, havalimanlarında uçuşları vatandaşlarımız güvenli bir şekilde uçuşlarına başladılar. Tabii vatandaşlarımız e, seyahat etmekte biraz tedirginler ama tedirgin olmaklarına hiç gerek yok. Çünkü onlar bize emanet. E, biz onlar için bütün güvenlik önlemlerimizi aldık. Yani havalimanının girişinden e, havalimanı varacakları yerdeki çıkış havalimanındaki çıkış noktasına kadar tamamen güvendedirler, güvende hissedebilirler kendilerini. Bütün tedbirlerimiz alındı. Olağanüstü tedbirler var. Bu salgına karşı mücadele bundan sonra artık farklı bir şekilde devam edecek. E, hiç endişe etmelerine gerek yok. Çok başarılı bir şekilde yürütüyoruz. E, dünya ile ilgili, dış hatlarla ilgili çalış.
Dış hatları soracağım efendim. Açıldı bir kısmı. E, açılmayan var mı? Neden açılmıyor? Bunun da cevabını alalım isterseniz.
Ya yüze yakın ülke, ülkeyle ilgili bütün yazışmalarımızı yaptık. E, müthiş bir diplomasi var burada. Gerek Dışişleri Bakanlığımız, İçişleri Bakanlığımız, Kültür Bakanlığımız, Turizm Bakanlığımız ve bizler e, bu yeni normalin bir an önce yoluna girmesi ve yeni normale başlayan normal hayata geçişin e, hızlıca gerçekleşmesi için uğraşıyoruz. uğraşıyoruz. Tabii bu uğraşırken tedbirleri elden bırakmadan e, bütün ülkeyle yurt dışına da açılmak istiyoruz. O yüzden yüze yakın ülkeyle yazışmalarımızı yaptık. E, müthiş bir diplomasi var. Görüşmelerimiz devam ediyor. Tabii bunlar bizim isteğimizle sadece olmuyor. Karşı tarafın da uygun görüşü var. Onları da ikna etmeye çalışıyoruz. Türkiye dünyada bakarsanız çok daha güvenli bir ülke. Nasılsa bu salgınla mücadele etmişsek başarılı bir şekilde bu normal süreci de başarılı bir şekilde atlatacağız. Bütün tedbirler alındı. Yine vatandaşlarımıza maske, mesafe ve temizlik konusunda hiç elden bırakmadan güvenli bir şekilde hava yolunu, karayolunu ve tren yolunu, demir yollarını da kullanabilirler. Ee, Karayoluyla ilgili ki geçen hafta bir yönetmelik çıkardık biliyorsunuz.
Yani denetimlerimiz, kontrollerimiz e, tamamen bizim elimizde. İnşallah güvenli bir şekilde bu ortamı atlatmanın çabası içerisindeyiz.
Efendim, burada bulunma sebebimiz bir e, karayolu denetlemek. Evet. E, Niksar Tokat Karayolu oldukça önemli e, projelerden bir tanesi. Y D A Doğuş ortaklığıyla gerçekleştiriliyor. E, ne anlama geliyor bu yol? Ne önemi var bölge açısından stratejik olarak?
Evet, yani AK Parti hükümetlerinden önce Tokat'ta yirmi kilometrelik bir duble yol vardı. Şu anda iki yüz küsürler, üç yüz kilometreye yakın bir duble yol var. Ülkemizin her bir köşesinde çok büyük bir ulaşım altyapısıyla ilgili yatırımlar yapıldı ve yapılmaya devam ediyor. E, Tokat-Niksar yolu da bunlardan bir tanesi. Çok önemli bir yol. E, yıllarca eziyeti, çilesini çekmiş Tokatlılar ve Niksarlıların inşallah e, önümüzdeki günlerde çok önemli e, bu yolun keyfini yaşayacaklar. Eski e, kötü günleri unutacaklar inşallah. Yolun bir bölümü e, faaliyete geçirildi. Önemli bir bölüm faaliyete geçirildi. Şu an kullanılıyor. iki çarpı iki duble yol. İnşallah bunu e, Niksar tarafında eksik kalan kısımlar için de şimdi şantiyede onun toplantılar yapıp e, bir an önce bitirilmesi için uğraşacağız. İnşallah önümüzdeki yıl yolun tamamı bitmiş olacak ama biz peyderpey tamamlanan kesimlerini faaliyete alıyoruz. Bu yol çok, çok önemli çünkü e, Tokat'ın kuzeye açılan e, bir yolu burası. Yani Ordu'ya, Ünye, Karadeniz'e açılan bir kesimi. O yüzden inşallah e, devamında ileriki dönemlerde Niksar'la Karadeniz arasındaki bağlantıyı da daha konforlu, standardı bir yüksek bir yolla e, sağlamak için onu da planlamalarını şimdiden yapıyoruz. E, yani Tokat'ın her köşesinde bir işimiz var. Bütün Türkiye'de olduğu gibi Tokatlar bunun, bunun daha fazlasına da layık. İnşallah daha güzel projelerle, projelerimiz bittikçe e, Tokatlı kardeşlerimizin, hemşerilerimizin yaşam kalitesini yükselten projeler yaptıkça biz de gurur duyacağız, onur duyacağız. Onların e, daha sağlıklı günler geçirmesi için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Efendim çok teşekkür ederiz. Adil Karaismailoğlu, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı, Tokat'tan canlı yayın konuğumuzdu. Pandemi konusunda insanların bazı tereddütleri var, rahatsızlıkları var. Rahatsız olmasınlar, güvenle seyahat etsinler dedi. Bir de müjde verdi. Önümüzdeki günlerde uçulamayan diğer ülkelere de uçuş başlayacak dedi Karaismailoğlu.